Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Bulut. Yepyeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Sevgili dostlar, videomuza başlamadan önce YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın ve like, yorum atmayı unutmayın sevgili dostlar. Arkadaşlar, YouTube kanalımda TikTok ağırlıklı videolar paylaşıyorum ve genel olarak TikTok'ta yaşadığınız sıkıntıların çözümlerini burada sizlerle paylaşmaya gayret gösteriyorum. Sevgili dostlarım, yapmış olduğum videolarda ve sosyal medya ağlarımda şu şekilde yorum ve mesajlar almaya başladım. Benim bakiyemde belirli bir miktar param oldu, çekemiyorum, hesabım askıya alındı gibisinden bana sorular yöneltiliyor arkadaşlar. Bugün bu videoda bunun çözümünü sizlerle paylaşmaya çalışacağım sevgili dostlarım. Ne yapmanız gerektiğini ve TikTok'la nasıl iletişime geçmenizi ve sıkıntınızı nasıl anlatacağınızı burada sizlerle adım adım anlatmaya çalışacağım sevgili dostlarım. Umarım sizler için de faydalı bir video olacaktır. Şimdi sevgili dostlar, TikTok üzerinden devam edelim. TikTok hesabımıza giriş yapalım sevgili dostlarım. TikTok hesabımıza giriş yaptığımız zaman profilimize geliyoruz. Ve profilimizden sevgili dostlar her zamanki gibi sağ üst köşedeki 3 çizgili noktalı yerlere giriyoruz sevgili dostlar. Ve burada ayarlar ve gizlilik sekmesine giriyoruz sevgili dostlarım. Burada görmüş olduğunuz birçok ayar çıktı karşımıza. Bizim burada sevgili dostlar sıkıntımız neydi? Bakiye ile ilgiliydi ve bakiyede sorun yaşadığımız için tabii ki bakiye kısmına gireceğiz. Burada herkesin anlattığı gibi arkadaşlar hemen aşağı gelip de bir problemi rapor et sekmesinden değil de sevgili dostlar bakiye bölümünden bu sorunu çözmeye çalışacağız. Şimdi sevgili dostlar bakiye bölümüne girelim. Bakiye bölümüne girdiğimiz zaman hediyeler, hediye geliri burada benim de 20 kuruşluk bir şey var sevgili dostlar. Şimdi bunu varsayalım ki çekemiyorum. Burada çekmeye çalıştığım zaman hesabınız askıya alındı vesaire gibi bir problemle karşılaştığım zaman sevgili dostlar ne yapmam gerektiğini ve nasıl iletişime geçmem gerektiğini buradan anlatmaya çalışacağım. Şimdi alta baktığımız zaman sevgili dostlar FAQ diye bir yazı görüyorsunuz. Şimdi buraya bir kere tıklamamız lazım sevgili dostlar. Burada geldiğimiz zaman burada görmüş olduğunuz gibi belirli başlıklar karşımıza çıktı. Bunlar nedir sevgili dostlar? Genel rehberlik diye. Bakiye nedir ve nasıl, nereden bulunur? Bir hediye görmek için gerekli jeton sayısı nedir? Kazançlarımı nasıl kullanılabilir ve yönetebilirim? Kazanç çekme sorunları. Şimdi bizim asıl meselemiz burası arkadaşlar. Dediğimiz gibi herhangi paramızı çekmekte sıkıntı yaşıyorsak Kazanç çekme sorunlarının sekmesine girmemiz lazım. Şimdi bu ayara da bastık sevgili dostlar ve burada görmüş olduğunuz gibi para çekme işlemini askıya alındı. Para çekme yöntemi nasıl güncellerim? Kazançlarımı çekemiyorum. Şimdi sevgili dostlar, bunlarda hangisinden sorun yaşıyorsanız, hesabınız askıya alındıysa para çekme işlemini askıya alındığa girmeniz gerekiyor. Kazançlarımı çekemiyorum. Yani herhangi bir şey denilmiyor ama paranızı da çekemiyorsanız bunu da arkadaşlar kazançlarımı çekemiyorum bölümünden yapmanız lazım. Şimdi varsayalım ki para çekme işlemini askıya alındı diyelim. Şimdi buraya bir kere bastık sevgili dostlar ve bizi böyle bir sayfaya yönlendirecek şimdi. Şimdi sevgili dostlarım, burada para çekme işlemi askıya alındı. Hesabınızda olağanüstü dışı bir işlem tespit edersek kazançlarınızı çekmenizi geçici olarak mümkün olmayacaktır diyor. Yani burada arkadaşlar herhangi hesabınızda bir oynama ya da aynı anda iki telefonda hesabınızın açıldığını fark ettikleri zaman veya ne bileyim aşırı derecede takipçi kaybı veya takipçi gelmesinden kaynaklı olan şeyler olağanüstü. Yani orada şüphe çekiyor ve TikTok bu şekilde engelleme koyuyor sevgili dostlar. Bundan dolayı bu sıkıntılar yaşanıyor. Şimdi burada yapmamız gereken şey arkadaşlar, evet hayır görüyorsunuz. Burada yani bize buradaki açıklamadan sorunu çözdünüz mü diyor. Tabii ki biz burada hayır diyeceğiz sevgili dostlar. Daha fazla yardım ister misiniz? Evet deyip üstüne basacağız sevgili dostlar. Şimdi buraya da geldiğimiz zaman para çekme esnasında yaşadığınız o sıkıntıyı ekran fotoğrafını çekeceksiniz sevgili dostlar. Ve burada görmüş olduğunuz gibi hem video ekleyebiliyorsunuz hem fotoğraf ekleyebiliyorsunuz. Bir ekran fotoğrafını çekip buradan ekleme yapacaksınız veya kısa bir video çekip burada videoyu da anlatarak, sorunu anlatarak daha doğrusu videoyu da yükleyebilirsiniz. Ve arkadaşlar buraya bir kere bastığımız zaman da burada sıkıntınız neyse sevgili dostlarım buradan da aynı şekilde yazabiliyorsunuz. Ve altta rapor et bölümü aktifleşecek ve buradan da sevgili dostlar sorunuzu bir şekilde TikTok'la iletişime geçerek halletmeye çalışacaksınız sevgili dostlarım. Bu kadar basit aslında sevgili dostlarım. Bunun üstünde çok fazla durmayacağım. Videoyu da çok fazla uzatmayacağım. Dediğim gibi buradan çok kolay bir şekilde halledebilirsiniz. Aynı şekilde 3 tane sekmesinde de bu şekilde yapabiliyorsunuz sevgili dostlar. Kazançlarımı çekemiyorum sekmesine girelim. Buradan da arkadaşlar işte anlatmış.
Uzun uzun. Bunlardan herhangi birisinde bir sıkıntınız yoksa arkadaşlar gene burada aynı şekilde hayır deyip daha fazla yardım istiyorum diyeceksiniz sevgili dostlar. Ve buradan da arkadaşlar aynı şekilde yazınızı yazıp burada fotoğraf veya videonuzu çekip atacaksınız. Ve bu şekilde arkadaşlar size TikTok'un geri dönüşünü bekleyeceksiniz sevgili dostlar. Satın alma sorunları. Bu sorunları da yaşıyor bazı kullanıcılar sevgili dostlar. Jeton nedir? Nasıl kullanılır? Bakiye yükleme özelliğim askıya alındı. Jeton alma ve gibi işlemler sevgili dostlar. Buradan da aynı şekilde üstlerine basarak buradan da çok kolay bir şekilde TikTok yöneticileriyle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Bu da sizin için daha kolay bir şekilde onlarla iletişime geçmenizi sağlayacaktır sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım size yararlı bir video olacaktır. Kanalıma da abone olmayı unutmayın sevgili dostlarım. Like veya yorum atmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum sevgili dostlarım. Böyle videolarla karşınızda olmamı istiyorsanız bana bu konuda yardımcı olup YouTube kanalıma destek verirseniz beni memnun edersiniz sevgili dostlarım. Kendinize iyi bakın. Esen kalın sevgili dostlarım.